Mobil cihaz incelemeden herkese merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün bilgisayar toplayacağız. Ee, fiyat performans bilgisayarı toplayacağız.
E, fiyat performans.
Vatan Bilgisayar'ın sitesine girdik. Siz daha ucuza bulabilirseniz bu tanıtacağımız parçaları oradan almanızı tavsiye ederiz. Bizim Vatan Bilgisayarı seçme amacımız e, toplamayı onlar halledecekler. Onlarla vakit kaybetmeyeceğiz. Hem de fazla çeşit var. Aradığımız çoğu şeyi burada bulabiliyoruz. Amacımız şimdi arkadaşlar bin beş yüz lirayı geçmemek. Yani o civar bir şey olacak. Dolar kuru her gün değiştiği için fiyat da artar. Siz her gün takip edersiniz artık. E, fiyatın uygun olduğu, size uygun olduğu günü e, kararlaştırıp alırsınız. Başlayalım isterseniz.
E, öncelikle bize gereken malzemeleri ben e, teker teker açayım yeni sekme olarak. E, bize işlemci, e, daha sonra anakart, e, RAM, ekran kartı, hard disk, e, bilgisayar kasası ve en sonunda da soğutma sistemi. Yani bu e, şey işlemci soğutucusu olacak. E, işlemci olarak eğer sisteminiz üç bin liradan daha yüksek bir seviyede değilse ben size A M D öneririm. E, Intel alarak e, bütçenizi e, fazla harcamanıza gerek yok.
Şimdi herkesin aklında bir soru var. E, bu bilgisayarda ben G T A beş oynayabilecek miyim? Son zamanların en çok oynanan oyunu G T A beş. E, bildiğiniz üzere yakın zamanda bilgisayara çıktı. Desteği verildi. Arkadaşlar en yüksek seviyede tabii ki oynayamazsınız. Kasmalar illaki olur. Belki kilitlenmeler dahi olabilir ama e, düşürerek çözünürlüğü ayarlarından, grafik, grafik ayarlarından birkaç şeyden fedakarlık ederek G T A beşi rahatlıkla oynayabilirsiniz.
Arkadaşlar ben e, buradan F X dört dört bin üç yüz öneriyorum. dört çekirdekli ve üç nokta sekiz gigahertz hızında. E, soketi de A M üç artı. E, şimdi A M D uyumlu anakartlara bakacağım. Buradan e, M S I dokuz yüz yetmiş A G kırk altı'yı seçiyorum. Aynı şekilde G kırk üçü de seçebilirsiniz ama on bir liradan fedakarlık edip e, ben bunu seçmeyi tercih bunu seçtim. E, çünkü bilgisayar sonuçta her beş ayda altı ayda bir değiştireceğiniz bir şey değil. Eğer fiyat performans bilgisayarı arıyorsunuz.
Yani on liraya daha yüksek olanı almak tabii daha mantıklıdır.
Yani e, RAM olarak gelirsek D D R dört kesinlikle fiyat performans bilgisayarlarına e, yakışmayacak düzeyde fiyat içeriyor. E, dört gigabaytlık bir RAM'i e, tercih ederim. Çünkü dört gigabaytlık RAM giriş seviyesinde RAM'dir.
E, altı gigabayt RAM oyunlar için yeterlidir. sekiz gigabayt ise hayli hayli oynatacak seviyededir. Çünkü e, sistemin e, harcayacağı RAM Windows sekizde en fazla bir buçuk gigabayttır. E, tabii ki RAM ne kadar fazlaysa o kadar fazla e, RAM tüketimi olacak kendini rahat almak için. E,
Ama aşırıya da kaçmamak gerek. Zaten fiyat da oldukça yüksek oluyor.
tabii ki.
Yüksek kaçarsa.
Şimdi dört gigabaytlık RAM'i seçtiğimiz zaman anakartımızda zaten dört tane RAM slotu var. İstediğinizde siz bunu arttırabilirsiniz. RAM'in arttırabilir bir, bir parça olması gerçekten iyi. Ayrıca RAM seçerken e, megahertz'in yüksekliğine ve C L oranının düşük olmasına bakın. Çünkü C L e, tepkime süresidir. Ne kadar az olursa o kadar iyi. Ekran kartına geçiyorum. Ekran kartı iki yüz elli altı bit olması e, daha iyidir. E, bit oranının yüksek olması e, performansını yükseltir. Fiyata göre artan yapıyorum. Ve RAM kapasitesi aslında çok önemli değil fakat bir gigabayt olmasın, iki gigabayt olsun daha iyi olur.
Zaten ileride bunları yükseltme şansınız var.
E, tabii ki. E, bu arada ekran kartı olarak R yedi iki yüz altmış beş yeterlidir. E, kırk lira daha fazla verip R dokuz iki yüz yetmiş de alabilirsiniz fakat aradaki performans farkına kırk lira değmez. Hmm. Hard disk'e gelecek olursak hard disk tabii ki en önemli şey kapasite. Kapasite ben e, kişisel tercihim bir terabayttır. Hem fiyat performans oranına uygundur hem de beş yüz gigabayt alıp e, dosyalarınızı sıkıştırmak gerekirken bir terabayt alıp daha rahat edersiniz.
Yani şöyle bir şey var aslında, şimdi izlediğimiz filmler artık Blu-ray. Oynadığımız oyunlar artık on gigabayt, on beş gigabayttan aşağı değil.
Tabii ki.
Ee, bir terabayt bence işimizi görür.
E, ayrıca e, beş yüz gigabaytlıklarla aralarında maksimum yirmi lira fark var.
Evet, bu fark da bence hani fazla büyük bir şey değil.
E, yani fiyata göre artan diyelim. Arkadaşlar e, burada e, W D Western Digital'in e, farklı serileri var. Caviar Blue, Caviar Green, e, Red ve Purple. E, buraya Red de gelmiş. E, benim e, ben size bunları kısaca anlatayım. E, yeşil olan seri e, daha serin olan seridir. Daha az güç tüketir. Daha sessiz çalışır. Mavi olan sürüm e, biraz günlük kullanım için yapılmıştır. Ayrıca e, giriş seviyesinde oyunları oynatır. Örneğin düşük ayarlarda G T A beşi oynatabilecek seviyede. E, ayrıca burada Caviar Black de var. Caviar Black tamamen performans odaklı. Eğer S S D almak istiyorsanız fakat e, bütçenizde S S D yetmiyorsa size Caviar Black'i öneririm. Çünkü oldukça performanslı bir hard disktir. Fakat fiyat performans bilgisayarı olduğu için e, Caviar Blue'yu seçeceğim.
E, güç kaynağıyla e, bilgisayar kasasını birlikte aldığımız zaman bilgisayar kasası daha ucuza gelmiş oluyor. Fiyat performans bilgisayarı olduğu için e, ben bunları birlikte almayı planlıyorum. Fiyata göre artan yapalım. En ucuzu yüz doksan üç lira. Yani Cooler Master markasının. Cooler Master markasına güvenebilirsiniz arkadaşlar. İyi bir markadır. yüz doksan üç lira. Bunu da ekleyelim. En sonunda e, bize bir fan lazım, işlemci fanı. E, sonuçta oyun oynayacağız. Ve örneğin e, sizin işlemciniz belli bir sıcaklığa geldikten sonra sıcaklığını yükseltmemek amacıyla e, performanstan kısacaktır arkadaşlar. Bu nedenle işlemci fanı da oldukça önemli bir husus.
Olmazsa olmaz denilebilir yani.
Evet, oyun oynayacaklar için olmazsa olmazdır. E, e, bilgisayardan bilgisayarın parçaları bunlar. Biz buna monitör dahil etmedik.
Arkadaşlar monitörü de e, dahil edip hani size fiyat verebiliriz ama bizim şimdi genel açıdan bin beş yüz lirayı geçmemek, e, kasa içindekileri bahsettik biz. Hani onları kapsadı bu konuşmalar. E, C D ROM almadık.
E, C D ROM da alabiliriz. E, fakat ben gerek duymuyorum çünkü zaten e, U S B'ler var. Ve indirmelerimiz vesaire oyunlarımızı genellikle internetten indiriyoruz bir şekilde. Örneğin e, ya torrentle oyun yüklüyorlar e, genellikle kullanıcılar ya da Steam üzerinden vesaire.
Dosya aktarımları zaten e, flash bellekler ve telefonlar artık.
E, örneğin Electronic Arts'ın Origin uygulaması var. Genellikle Steam kullanılıyor.
Ama hani isteyen kullanıcılar için onu da bir bakalım.
Evet, onları da düşünerek buradan e, neredeydi bu? Buradan da aha şimdi buldum. E, fiyata göre artan diyorum. En ucuzu elli beş lira. Bunu seçiyorum.
Samsung'un bir ürünü galiba bu.
Evet, şimdi biz bunları toplayalım.
Bir saniye. Tamam, başlayalım.
E, iki yüz yetmiş sekiz lira işlemci.
Evet.
iki yüz kırk iki lira anakart.
Hı hı.
yüz otuz bir lira ram.
yüz otuz bir lira RAM.
E, dört yüz elli lira ekran kartı.
Hı hı.
yüz yetmiş iki lira hard disk.
Evet.
yüz doksan üç lira kasa. elli iki lira e, işlemci soğutucusu ve elli beş lira da e, C D ROM.
C D ROM.
Evet.
Evet, şu anda e, çıkardığımız fiyat bin beş yüz lira, bin beş yüz yetmiş üç lira arkadaşlar.
D V D. E, bin beş yüz yetmiş üç lira fiyat çıktı. Bizim amacımız bin beş yüz liraya geçmemekti. Fakat elli beş lirayı bundan çıkarırsak E, bin beş yüz sekiz lira oluyor.
bin beş yüz on sekiz lira.
bin beş yüz on sekiz lira oluyor.
Ee, arkadaşlar bu bin beş yüz on sekiz lira, siz bunları e, doların kurunu takip ederek de düşürebilirsiniz.
Tabii ki doların kuru çok değişiyor arkadaşlar. En ufak bir sıfır nokta birlik bir değişim bile, e, birçok parçayı etkiliyor. Ki bütün her şey, e, dolar kuruna bağlı bu bilgisayar parçalarında. Onun için takip etmenizi tavsiye ederiz. Ayrıca, e, ilk başta dediğimiz gibi arkadaşlar, eğer daha ucuz parçayı bulabiliyorsunuz başka bir yerde onu ve güvenilirse o, o siteden almayı ya da, e, mağazadan gidip kendi gözünüzle görüp almayı tavsiye ederiz.
Dediğimiz gibi bizim Vatan e, Computer'dan toplama amacımız hem bilgisayarın toplamasıyla uğraşmamak, e, hem de birçok parça var. Bir de hani internetten sipariş yerine gidip bizzat alışverişi biz yapmamız, yani yapmalıyız ki o alışverişin zevkini alalım. Hani onun da bir heyecanı vardır sonuçta. E, durum bundan ibaret yani. Bu videomuzu burada bitirelim isterseniz. Arkadaşlar bu bilgisayarı topladıktan sonra çeşitli yeni oyunlarla e, oyun incelemesine de başlayacağız. Daha hiç oyun incelemesi yapmadık. Bugünlük bu, e, bizden bu kadar. Esen kalın arkadaşlar.